Ne kadar medeni bir konuşmaydı.
Evet.
Gerçekten görmek istediğimiz e, manzaralar bunlar.
Öyle mi? Belki.
Başarılıydı. Yani ben olayların daha böyle sert geçeceğini düşündüm.
Bence de. Ben de öyle düşünmüştüm.
Çünkü çok özenli ve çok emek verilmiş, e, uğraşılmış, düşünülmüş ve belli ki yani pek çok şey göze alınarak yapılmış. Yani olumsuz bir durum da göze alınarak yapılmış bir şey olduğu için biraz da e, sarsabilecek bir durum. Hassassın çünkü. Bir anda tepki gösterebiliyorsun. Sen de çok olgun davrandın.
Teşekkür ederim.
Ee, Yaren de öyle. <clears throat> Kendini ifade ederken ben ilk kez karşılaştım senin bu halinle. İstediğin zaman şefkat meleği kesilebiliyormuşsun gerçekten.
<laughs> Yani.
Ee, bu senin de aslında değer verdiğini ama şartlar gereği herhalde içinde var olamayacağın bir durumu ifade etmeni sağladı.
Evet. Evet Öykü Hanım. Yani, yani ben e, Mesut'un yaptığı sürprize öncelikle teşekkür ediyorum tekrar.
Seni dinleyeyim.
Çok büyük emek vermiş. Yani her kadının e, bayılacağı türden bir sürprizdi. E, şartlar farklı.
Ya burada şu anda zirve herhalde değil mi?
Yani şu an evet zirve. Yani neredeyse benim hayalimdeki gibi bir şeydi yani, öyle söyleyebilirim.
Ya şey dedi ya, yapılsın falan değil, kendi yaptı.
Yani evet, çok büyük emek var. O yüzden Mesut'a çok, tekrar çok teşekkür ediyorum. Ee, ama şartlar gereği yani bazı şeyleri sindiremiyorum kendimce. Hazmedemedim. Ee, başkası bu duruma belki e, hazımla karşılık verebilirdi ama ben hazmedemedim. Bunu güzel bir dille de Mesut'a anlattığımı düşünüyorum. Çok iyi birisi ve benim için değerli de. E, ama arkadaş olarak görüyorum artık. Yani aramızdaki o enerjiyi ben kaybettim.
Tılsım bozuldu.
Evet, bozuldu. Ee, hani dün de otururken burada koltukta açıkçası biraz denedim hani. Şöyle kolumu değdirdim olacak mı diye. Yani olmadı. Ee, sağlık olsun diyorum ama temas testi de evet <laughs> geçmedi.
Temas testi de olmadı.
Ee, sadece e, aldığı hediyeyi geri vermek istedim. Arkadaşça lütfen kabul etmemi söyledi. Yani teşekkür ederim onun için de.
Rica ederim, ne demek.
Seni tanıdığıma gerçekten memnun oldum, mutlu oldum. Ama olmadı.
Mesut.
Valla Öykü Hanım, nereden başlayayım bilmiyorum. Ya ben bu kadar yüksek e, tepki verdikten sonra biriyle tekrar böyle bu kadar, nasıl diyeyim, e, tekrar yakınlaşacağımı düşünmüyordum. Çünkü gerçekten ikimiz için de çok zor anlardı. Ama sonra bilmiyorum ne oldu, bir bakış, bir dokunma, bir elektrik e, bir şekilde beni aşağıya çekti. E, Yaren,
Ben hiç beklemiyordum senden böyle bir tepki.
Yaren gerçekten her şeyin en iyisini hak ediyor bence. E, sadece dediğim gibi elimde olmayan sebeplerden ötürü maalesef e, insanların ağzına ya da söyleyeceklerine engel olamıyoruz. Dışarıda...
Torba değil ki büzesin.
Efendim?
İnsanların ağzı torba değil ki büzesin derler.
E, evet, evet Öykü Hanım.
Çıkıyor.
Dolayısıyla ben elimden geleni yaptım. E, kendi de e, kendini de çok iyi anlıyorum. Maalesef dışarıda sosyal medya dünyasında Paylaşıldı.
Zaten uzun süredir de linçleniyor, onu da biliyorum yani.
O da üzüldü. Evet.
Evet, bayağı uzun <laughs> süredir.
Bir de üstüne bu gelince.
Evet, maalesef. Ben kendisini anlayışla karşılıyorum.
Kaldıramadım yani.
Ee, bir kadın için üzücü olabiliyor. Ee, ama keşke böyle olmasaydı.
Yani ben yine de o kapı açık gibi görüyorum. Çünkü yani şöyle baktığınız zaman yolumuz var daha. Üstelik e, zorlu da bir yol. Burada <clears throat> biraz birbirinize sığınma ihtiyacı hissedeceksiniz gibi geliyor bana. İşte o andan ne çıkar onu bilemem. Ee, ne, ne bekliyorsunuz peki? Ne olacak sizce?
Yani Mesut ben gitmek istiyorum diyor. Ben de ben böyle düşünmeni istemiyorum, kalmalısın diyorum. Yani e, burada her şey olabilir. Yani belki yarın ben de gidebilirim. Başka bir kız da gidebilir. Buraya başka bir kadın gelebilir.
Aday da gelebilir.
Bakarsın wow dersin. Her şey olabilir dedim yani. Kendisi zor olacağını söyledi. E, ama ben beklemesi taraftarıyım. En azından bir hafta kendini dinlemesi taraftarıyım.
Yani öyle acil karar verecek bir...
Dur bir yani dur.
Kimsenin fikrini, kararını yönlendirme en azından. Biraz akışına bırakabilirsin.
Aynen öyle.
Peki Öykü.
Ben olacağına da inanıyorum açıkçası.
Yaren artık bu evde ilişki yapabileceğine inanıyor musun?
İnanıyorum tabii ki, neden inanmayayım?
Sordum.
Belki de birkaç gün sonra e, aranızda bir etkileşim olduğuna inanacaksın.
Ya her şey olabilir. Ben yani burada kesin ve net bir şey konuşmuyorum.
Bence biraz bir
Ben de böyle inanıyorum.
Kimse için.
arkadaşça bir, biraz bir sohbet etsinler.
Ama olaylardan olaylardan nem kapıp hemen enerjim bitiyor ya mesela.
Yani şu an arkadaşız.
Ya çünkü bu evdeki
Mesela diğer adayda da bu olmaz mı mesela?
Ya işte ama ne yapabilirim? Yani enerjiyi böyle elimle tutup da birleştiremiyorum.
Yani,
Arkadaşlar burada...
Keşke somut bir şey olsa da tutsam birleştirsem.
ya örnek veriyorum, yarın öbür gün yeni bir aday gelecek, beğeneceksin.
E geldi Mesut onunla sohbet etti, Yaren kıskandı, ne olacak?
Hayır, hayır ondan demiyorum.
Mesela.
Erkek aday gelse diyelim. Onun hakkında da böyle bilgiler çıktı. Onda da mı bitecek yani? Ne olacak?
Ama bak yani aynen öyle yani ne yapabilirim içimdeki enerji bittiyse? Elimle gerçekten tutup birleştirebileceğim bir şey olsa tutayım ve birleştireyim yani.
Olcan, cevap veremeyeceğin sorular sorma bence.
Ama yani hep aynı şey.
Sen cevap verebilir misin bu soruya?
Ya
Cansel yok
İyi de ilk
Cansel'i ne
mesela.
defa yapmıyor
kadar
Her,
ki bunu.
seviyorsun?
her hafta başka birisi var.
Yani.
Her geldiğinde de olmuyor. Ne yaparsın?
Cansel yoksa ben de yokum.
İşte yani olmamış şeylere böyle bir tuhaf bir senaryoyla yapıp nasıl cevap versin yani?
Ama ya- yaşanıyor ya mesela Öykü Hanım.
Ya aynı sorunun sana da sorulduğunu düşünürsen cevap veremiyorsun mesela. Niye? Çünkü öyle bir alternatif yok, öyle bir durum yok. Durum olmadığı için söylüyorum.